Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben QR kodumu göstereceğim. Yani şimdi yeni sistem çıktı arkadaşlar. Ve bu yeni sistemde artık sadece oyuncu kodunu girip yapmıyorsunuz. Kare kod var. Kare kodu okutup da yapabiliyorsunuz. Bir de yine oyuncu ID'yi girip de yapabiliyorsunuz. Hem oyuncu ID'mi hem de kare kodumu göstereceğim. Bu kare kodum. Bakın, videoyu durdurup bunu okutun. Sonra beni arkadaşlık eklemek istiyorsanız ekleyin. Davetlerden hepsini kabul ediyorum. Kabul etmediğim günler varsa da Brawl Stars'a girmiyorumdur demektir. Ben sadece hafta sonu bakabiliyorum. Hafta sonu sadece telefona bakabiliyorum. Eğer hafta sonu da atamıyorsam bir sıkıntı olmuştur. Yani telefonla ilgili veya Brawl Stars'a girmiyorumdur falan. Ama yine de siz atabilirsiniz. Şimdi bakın. Okutun bunu. Videoyu durdurup okutun. Bekliyorum ben de. Tamam, şimdi oyuncu kodum. Bakın. Oyuncu kodum. Bakın, bunu buraya yazıyorum. Şöyle. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Tamam, doğru da yazmışım. Videoyu durdurup bunu yazacaksınız. Arkadaş ekleye tıklayacaksınız. Sonra davetlerden yine gelir. Bekliyorum, bekliyorum. Bu arada arkadaşlar ben hani kısa bir açıklama yaptım. Bir short attım. Şöyleydi. Banlanan hesabımı açacağım demiştim ama açamadım. İşte onu da bilmiyorum, açamadım arkadaşlar. O kadar şey yaptım, baktım falan, her şeyi yaptım. <coughs> Yine yapamadım. Yani açtıramadım o kanalı. O kanal açılmıyor artık. Bu kanalda devam edeceğim. Hep bu kanalda artık devam ediyorum. Benim artık birinci kanalım oldu. Artık bunu da girmişsinizdir. Arkadaş ekle diyorsunuz ve BC Seyithan arkadaş ekle ve onayla diyorsunuz. Arkadaşlar isteği gönderildi diyor. Şu an bende hata çıktı çünkü bu kendime istek attım. Buna lan ben bunları atmamışım. Yarın atmış sanırım. Önerilere girmiş ve burada bir sürü kişilere arkadaşlık isteği atmış. Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi ikinci hesabımın da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Bakın bunda da kulübe girdim yanlışlıkla, özür dilerim. Bunda da kare kodumu gösteriyorum. Videoyu durdurup yapın arkadaşlar. Ben videoyu durdurup geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Olmuş değil mi? Tamam, bakın videoyu durdurup okutun bunu. Bekliyorum.
Hop hadi. Bekliyorum videoyu durdurup. Heh. Şimdi de oyuncu kodu. Oyuncu kodumu bakacağım. Az önce video attım şu an. Bunu ben şey yapmayacağım. Koymayacağım premiere. Az önceki premiere verdiğim videoda yanlış yapmışım. Bu oyuncu kodunu yanlış yapmışım. Şimdi artık doğru. Bakın şimdi bekliyorum, videoyu durdurup yazın. Kamerası bozuk olanlar böyle girebilir ve bana davet atabilirler. Bekliyorum. Bekliyorum da bekliyorum. Bu arada sonraki videoda Subway Surf çekeceğim. Subway Surf çekeceğim arkadaşlar. Hemen bu video bittiği gibi çekeceğim arkadaşlar. Başlayacağım. İstanbul güncellemesi gelmiş. İki yeni karakter gelmiş. Onu da videoyu çektiğimde göstereceğim arkadaşlar. İstanbul güncellemesi geldi. Yani çok değişik. Böyle bir şey yapılacak, böyle bir güncelleme geleceğini hiç bilmiyordum. Ben de Subway Surf zaten oynuyorum ve ikinci sıraya geçtim şeyde. <coughs> Bekliyorum. Tamam, artık girmişsinizdir. Ve arkadaş ekle diyorsunuz ve burada da Pro Seydan var. Sonra onayla diyorsunuz. Arkadaşlık isteği gönderiyor. Eyvah, bir hata oldu. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Tamam dedim. Böyle bir hata çıkıyor çünkü ben kendime istek attım. Kendinize istek atabiliyorsunuz böyle. Az önceki videoda yanlış hepsini göstermişim. Şimdi bunlar gerçeği. Arkadaşlar, ana hesabımda videoyu bitiriyorum. Kısa bir video.
Let's go!
Arkadaşlar, video burada sona erdi. Görüşürüz. Hadi bay bay.